Of. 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 Bir daha çözen var ya seni var ya bak. Of ya. Hepinize merhaba. Ee, bugün sabah bunu çözdüm. Şu an sabah zaten. Çözdüm. Kontrol ettim. Biraz sinir krizi geçirdim. Sonra biraz toparlandım. Şu an videoyu çekiyorum. Seni iyi bir yayın olarak adlandıran herkesin zekasından şüphe etmek gerekli. Sen rezalet bir yayınsın. Saçma sapan bir yayınsın. Ö S Y M ile uzaktan yakından hiçbir alakan yok. T Y T sınavıyla uzaktan yakından bir alakan yok. Sen L G S için git toplu deneme seti falan yapmaya devam et kardeşim. Y K S öğrencilerine bulaşma, tamam mı? Bir de bu geçen seneki yayını. Bak geçen seneki beşinci T Y T deneme sınavını çözdüm, tamam mı? Geçen seneden istiflemiştim. Önceki videoda söyledim zaten. Abi çözeyim hani bak Özdebir'dir. Hani kaliteli sorular vardır dedim. Ki vardı ama bir tane falan yani. Şimdi soruları göstereceğim ama umarım telif yemem. Şimdi e, bir iptal, otuz dört doğru dört yanlış, bir soru iptal. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi istikrarlarını korumuşlar abi. Yine bir soru iptal abi. <laughs> e, yani aslında soruları çok göstermek istemiyorum ya. Ya genel olarak saçma sapan. Paragraflar mesela o kadar da kötü değildi abi. Paragraflar anlaşılabilirdi ama bazı yerlerde hiçbir şey anlaşılmıyordu yani. Şık yoktu, tamam mı? Sosyal on ikiye beş. Tarih full. Coğrafya dörde bir. Felsefe ikiye üç. ikiye üç ya. Ya böyle bir felsefe sorulabilir mi abi? Dalga mı geçiyorsunuz abi siz bizimle? Ya bu nasıl bir felsefe abi? Bak on beşinci sorunun şıklarını okuyorum. Bu parçadan hareketle idealer dünyasında dünyası hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İmgesel varlıklardır, sınırlı gerçekliklerdir, nesnelerden soyutlanırlar, maddeyle birlikte vardır, nesnelerin aslını oluştururlar. Ya oğlum bak. Hepsi aynı amına koyayım ya. <laughs> Ya abi onların sonun doğru şıkkı şey. Bilinç her zaman bir şeyin bilincidir. Ya abi yürüyün gidin amına koyayım ya gerçekten. Dinde, dinde beş soru var. dördü bilgi. Üçünü boş bıraktım ya. Birini de işaretledim, yanlış çıktı cevap. Tebyin etmeymiş amına koyayım. Ya ne bileyim ben ya. Bu arada bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Ya ne bileyim ben tebyin etmenin ne olduğunu.
Ya bu ne ya? on ikiye beş yaptım abi. Ben bilgisayar malda apotemide on yedinin altına düşmüyorum. on altının altına düşmüyorum. Aşırı saçma bir şey gelmediği sürece. Bu ne abi? on ikiye beş geldi ya. Böyle bir şey var mı? Matematik otuz bire iki geldi. Niye? Çünkü matematik gayet kolaydı. ÖSYM'nin de altındaydı. İki tane yanlışım var. Niye yanlışım var bilmiyorum. Geometri her zamanki gibi zorlamışlar. Ama yapılabilir bir geometriydi. Fen on ikiye yedi gelmiş. Bak. <laughs> Of! Of! Abi A Y T mi çözüyorum? T Y T mi belli değil ya. Tam bak genlik sorusu var bir tane şöyle. Çok çok güzel soru. Bir şey yok. Harbiden çok iyi soru ama yani fizik de benim hani yani iki yanlış iki boş yapmamın sebebi tamamen Özdebir, tamam mı? Ben değilim. Ben M S Ü'de altı doğru bir boş yaptım amına koyayım fizikte. Yani gidiyor kimyadan şey sormuş. Saçma sapan bir soru sormuş. Ya biyolojide üç yanlışım var abi. Biyolojideki soru ne biliyor musun? Balina ve Yunus e, ile ilgili, memeli hayvanlarla ilgili hangisi söylenemez bu adamlarla ilgili? Abi cevap şey. Solunum organları sudaki çözülmüş oksijeni alabilecek şekilde özelleşmiş canlılardır. Bu yanlışmış. Cevap şeymiş. E, balina ile Yunus zamanı geldiğinde sudan dışarı çıkıp zıplayıp oksijen alıp geri iniyorlarmış. Amına koyayım, bunu ben niye bilmek zorundayım ya? Yunus ekspertizi miyim amına koyayım? Niye bilmek zorundayım abi bunu? Bunu niye sorarsın ya? <laughs> Allah Allah. Soruya bak. Bir tane şey vardı. Enzim sorusu var. A- arkadaşlar işte her apoenzim farklı enzimlerle çalışabilir ama her enzim farklı apoenzimlerle çalışamaz gibi bir şey söylüyor. Ya nereden bileyim bunu abi ben ya? Niye bilmek zorundayım amına koyayım ya? Saçmalığa bakar mısın abi? Yok abi bunu bunu çözmeyin abi bu. Bir daha zaten azıcık bir şey kaldı. Elinizde varsa çözmeyin abi bu yanı. Bu yayını çözmeyin arkadaşlar. İğrenç bir şey ya. <laughs> Ya, ya mutlu oldum tamam mı? Hani Aa, Türkçe akıyor, sosyal akıyor. Abi bak doksan üçüne çıkacağız dedim. Ya yine çıkamadık ya aptal. Ya on net sosyal yaptım ya, on net. Dalga mı geçiyorsun abi? Çok sinirlendim abi. Böyle bir deneme yok. Müthiş, bravo. Bravo. Çok iyisiniz abi. Çok iyisiniz. Siz L G S'den devam edin. Bir daha da, bir daha da karşıma çıkmayın amına.